Hem de gurura girme. Yani misal için tamamını yazmadım. Mesela adama bir tanesi deseler ki, onun tamamını biraz anlatayım. Ne kadar efendim güzelsin. Dese ki tabii canım benim bir adam var mı yani, tabii gösteremezsin. Gurur olur. Veya dese ki yok canım nerede kaldı ya güzellik, <laughs> Allah Allah tabii güzellik birisi unuttu da bende mi olacak? Bu da küfran-ı nimet. Ne demek lazım? Hem gururdan hem küfran-ı nimetten kurtulmak için evet güzellik var. Ama bunu bana giydiren zata aittir. Ha? Dolayısıyla gurura girme. Evet güzellik var, bende var ama bunu bana giydirene mahsustur de. Başka? Kesin doğrularını kimseye sorgulatma. Bu da çok önemli. Kesin biliyor musun bu kalemdir? Hatta kullandım belki yer yer. Evet bak kalemdir. Ömer, bu kazma olabilir mi kardeş ya, ne olabilir falan veya nedir Ali bu? Sorgulatma. Kesin doğrularınızı doğrulattırmayın. Çünkü onların dünyalarında, potansiyelinde, kaplarında doğru bilgiler, malzeme pek olmadığından senin doğru bilgini yanlış yorumlar, sen de doğrudan bile şüphe edersin.
<clears throat> Doğrultmak isteyen şey mi? Şeytan mı? Bir şeyin kesin emin olmak için.
Ha şeytan evet doğru. O devreye giriyor. Allah devreye öyle şey yapıyor. Şeytan mesela doğru. Şeytan bir devreye girerse sanki Allah şeytana da doğrultturuyor. Onaylattırıyor onun doğru olduğuna delil. Mesela abdesti olduğuna kesin delil nedir? Abdestli olduğuna delil nedir? En kesin delil.
Vesvese olması.
Vesvese olmasıdır. Vesvese varsa altına vallahi Hasan. Abi abdestin var mı? Abi imanın var mı? Altına imzayı koyuyorum. Kesin var. Abi abdestimi hatırlamıyorum ya. Allah yani eğer hiçbir şey hatırlamıyorsan hatırlamıyorum. Bak bakayım var mı yok mu? Vesvese var mı? Yok. Delili var mı? Yok. Git abdest al. Abdestin olsaydı musallat olurdu. Demek abdestin yok. Çiçek yok ki arı gelsin. Arı sinek dolaşıyor. Demek burada pislik var. Aynı cinsten çeker, tamam mı? Çiçeğe sinek gelmez. Arı gelir. Pisliğe hiç gördünüz insan pisliğine, hayvan pisliğine arı karıştırıyor bal arısı. Tobe ya değil mi? Yok gitmez. Arı çiçeğe gider. Ha peki abdese ve imana şeytan gider. Der ki abdestin yok. Ha, altına ha, tamam. Şeytan bunu bildiği için bana böyle horon oynamıyor. Diyorum ki abdestin var mı? Benim abdestim var mı diyorum. Duruyorum tamam mı? Bir vesvese gelse vallahi almayacağım. Vesvese gelmese demek ki şeytanın işine geliyor. Demek abdestim yok. Şeytan dedi. Yani abdestin var mı? Bana ne diyor biliyor musun? Ben ahmak mıyım diyor, senin abdestini onaylayayım. Ha, demek var.
Öyle cambazca oynuyoruz ki senin şeytanın sana uygun. Herkesin şeytanı uygun, tamam mı? Ustadın şeytanı bende olsa helak olursun. Çünkü şeytan sende var olan bilgileri kullanır. Seyrettiğin videoları seyrettirir. Okuduklarını kullanır sana. Eyleme dönüşmeyen her doğru bilgi size vesvese olarak gelir. Bu da bir çok ciddi bir ruhsal bir tespittir. Okudum bir şey değil mi? Mesela cehennem hakkında ve ahiret hakkında, kabir hakkında kitap okudum, bilgim var. Eğer ahiret uygun yaşamıyorsan vesveseden kurtulamazsın. Yani uygulanmayan her doğru bilgi sana vesvese olarak gelir. Seyretmediğin filmi sana namazda getirmez. Okunmayan bir bilgiyi sana getiremez. Şeytan böyle bir özelliği yok. Senin okuyup da uygulamadıkların vesveseye sebeptir. Anlıyor musunuz bunu?
Aile hekimi gibi aynı abi.
Ha?
Aile hekimi gibi aynı.
Aile?
Hekimi.
Aile hekimi gibi. Ne demek aile hekimi?
Şimdi abi hastanenin bir şeyi var, sitesi var. Oradaki hastaların hepsinin şeceresi orada. Şu zaman şu hastalık olmuş, şu zaman şu belirtisi olmuş.
Hı hı.
Hepsi orada kayıtlı. Girdim şeyine, kimlik numarasına. Bütün hastalıkları, şeyleri çıkıyor ortaya.
Aynen öyle. Bakın.
Doktor biliyor hepsini.
Demek aferin, doğru söyledi. Bak, okuduğun doğru bilgileri yanlışı getirmez. Okuduğun doğru bilgiler uygula.